Merhaba arkadaşlar. Bakalım görsel zekanız nasıl? Bu testte size on bir soru soracağım. Her soru için on saniye süreniz var. beş saniye geçtikten sonra bir ipucu vereceğim. Emojilerle sorduğum bu soruları bilmeye çalışın. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Videonun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Zor durumdan uzaklaştırmak. Bir kuruluşun ulaşım işlerinde kullanılan taşıma aracı. Dövmek. Ücret. Netice. Sahnede oynanan oyun. His.
Başa takılır. Ayağın alt bölümü. Çocuk. Bir semt. sıfır iki arası doğru cevabınız varsa resimler size hiçbir şey çağrıştırmıyor. Resimlerin kelime karşılıklarını bulamıyorsunuz. Zekanız esnek değil. üç dört arası doğru cevabınız varsa resimlerden çıkarımda bulunmakta çok zorlanıyorsunuz. Görselleri söze dökmek sizin için çok zor. Olayları geç kavruyor ya da hiç kavrayamıyorsunuz. Anlama gücünüz sınırlı. beş sekiz arası doğru cevabınız varsa anlama ve kavrama yeteneğinizle zekanız orta düzeyde. Görselleri anlıyor ve kelime bilgi gücünüze göre değerlendirerek çıkarımda bulunuyorsunuz. dokuz on arası doğru cevabınız varsa iyi derecede anlama ve değerlendirme gücünüz var. Kelime bilginiz de iyi. Görsellerin çağrıştırdığı kavramları hızlıca değerlendiriyorsunuz. Zeki bir insansınız. Tüm sorulara doğru cevap verdiyseniz son derece zekisiniz. Görselleri anlamak ve doğru cevapları vermek sizin için çok kolay. Çok bilgili ve kültürlüsünüz. Bunun sonucu olarak da başarılı bir insansınız. Bu videomuz da bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.